Ustacığım merhaba, kolay gelsin. Ee, öğretmenlerimiz ve doktorlarımız için şimdi önemli olan şey yaşadıkları binalarda yöneticiler var. Yöneticiler bu hidroforlara dikkat etmek zorundalar. Çünkü elektrik kesintilerinde hidroforlar devreye giriyor. Ustacığım özellikle dikkat etmeleri gereken şeyler nedir bu insanların? Neye dikkat etsinler?
Yani genellikle hidroforların olduğu yerde depoda suyun olduğuna dikkat etmeleri lazım.
Şamandıra.
Giriş ve çıkış vanalarının açık olduğuna dikkat etmeleri lazım.
Evet.
Tankta hava var mı yok mu ona dikkat etmeleri lazım.
Tankta havayı nasıl anlayacaklar ustacığım?
Yani o çok basit. Şöyle bir tankın arka tarafında, boruların girdiği yerin tam ters tarafında bir kapak var şöyle.
Evet.
Kapağı açtığınızda aynı araba sibobu gibi tırnağınızı bastığınızdan zaten ya su çıkar ya hava çıkar.
Evet.
Eğer şöyle dört beş saniye bastığında hava çıkıyorsa tankta bir sorun yoktur. Ama bastığınızda su çıkıyorsa tank değişime gitmek zorunda. Ama su da çıkmıyorsa sadece havası bitmiştir. Havayla kurtulabilir yani.
Evet. Onun dışında başka nerelere dikkat ettiniz oradan? Ee, Yani kontrol kalemiyle baktığınız yerler oldu. Onlar nedir?
Tabii doruk şalterimiz var burada.
Evet, onun sağlam olması.
Elektriğin gelip gelmediğine bakmamız lazım.
Evet.
İşte üç beş mi basıyor, beş yedi mi basıyor onlara bakmamız lazım.
Evet.
Depoda dediğim gibi en önemlisi depoda suyun olup olmadığına. Eğer motor, motor kuru kuru çalışırsa anında yakar zaten motoru.
Şamandıra da yukarıda olacak. Ha, tamam. Peki ustacığım, e, havayı kaç bar basmak gerekiyor normalde?
O tankından tankına değişir. Mesela bu tanka iki bar.
Değişir. İki bar basıyoruz biz.
Aynen bunun yanında mesela yuvarlak tüp tanklar olur, sekiz bar olur, dört bar olur.
Evet. Evet. Peki özellikle öğretmenler ve doktorlar e, neye dikkat etsinler?
Tankından tankına değişiyor hocam.
Mesela ben e, servisim diyen herkese teslim edilir mi hidrofor? Yoksa bu işten anlayıp anlamadığı da önemli.
Yani gelen arkadaşın dediğim gibi ilk baş depoda su var mı?
Evet.
Vanalar açık mı?
Evet.
Yoksa direkt kapağı açıp işte bu çöp deyip değişiyorsa öyle arkadaşlara itimat etmesinler.
Evet. Evet. Etmesinler. Tamam.
Ama dediğim gibi gelip bakıyorsa, elektriğine, suyuna, vanalarına, tankına bakıyorsa o arkadaşa güvenebilirler.
Evet. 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 Peki Umut Ustacığım siz e, Mecidiyeköy'de değil mi yeriniz?
Evet, Şişli'de Mecidiyeköy'de.
Şişli Mecidiyeköy'de. İstanbul'da her yere servis veriyor musunuz?
Silivri'den Gebze'ye kadar.
Silivri'den Gebze'ye kadar Umut Ustamız. Sosyal medya hesaplarınız var mı ustacığım size ulaşabilecekleri?
Instagram, Facebook kullanıyorum.
E, orada bir isim var mı?
Tabii Umut Tesisat diye ve Umut Bozkurt diye.
Umut Tesisat diye aratabilirsiniz ama ben Umut Ustamız çok iyi bir usta, Umut Ustamızın e, telefon numarasını da aşağıya bırakacağım. Sizden tek ricamız şu Umut Hocam, e, öğretmenlerimize, doktorlarımız olursa onlara bir güzellik yapmanızı rica ederim.
E, tabii ki elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.
Tamam mı? Evet. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Şu anki bu işlemde tankın havasını alma işlemi değil mi ustacığım?
Hı, hava var mı yok mu diye baktım.
Evet. Ve test ediyoruz. İnşallah çalışır.
Sen musluk açtırabileceğin bir yerine.
Çal- çalışmazsa motor değişecek. Musluk açacağız değil mi?
Evet. Musluk açtırman lazım ki hidroforun devreye girmesi lazım şu an.
Tamam.
Hatta şebeke suyunu kesebilsek daha iyi anlarız da.
Şebeke suyunu kesip buradan verebiliyor muyuz onu anlayacağız değil mi?
Aynen abi.
Peki ona bir bakalım.